Ne? Bir en peşinde arabayı süsleyecek mi? Dünyanın en yumuşak ve en pembe arabasını yapacağım. Her yeri pembe mi? Kapıları bile her köşeyi kapatacağım. Güzellik. <laughs> Mükemmel bir arabam var. Kimse de böyle bir şey yok. Aşırı tatlı değil mi? Vay canına. <laughs> Neyse. Ona göstereceğim. <laughs> Yani evet, bir fikrim var. Wow. Bitenlere kesinlikle ihtiyacım olacak. Merhamet yok. İşte siparişiniz. Çok hızlılar ya. Teşekkürler. Oh, siyah boya. Tam gereken. Şimdi bu kısa havalı bir arabanın ne anlamına geldiğini göstereceğim. 3, 2, 1. Hazır mükemmel. Son dokunuş bu hayatımın en güzel arabası. Tamam. Sırada ne var? Dikenleri yapıştırmamız gerekiyor. Tutkal ekleyelim. Şimdi korkutucu görünüyor. Dikerlere de yapıştıralım. Mükemmel. Bu ne? Bana mı öyle geliyor? Vay Bu habere bir bakın. Tamam kadar kolay pes etmeyeceğim. Dışarıdan tüsledim. Şimdi güzelliği arabanın içinde yapmam gerekiyor. Yastıklı koltuklar çok tatlılar. Şimdi biraz detay ekleyeceğim. Pekala. Pembe direksiyon kılıfı mükemmel uyum sağlayacak. Yumuşacık. Hazır. Evet. Benim en tatlı arabam var. Ve sensiz de ne yaparım dostum? Çok güzel. Biraz ışık <laughs> ekleyelim. Buraya bir led lamba ekleyeceğim. Çok güzel parlayacak. Aferin bana. Alex'in fantezisi beni yemeye yetmeyecek. Bu <laughs> <laughs> ne ya? İçini de pembe yapmış mı? Bir şeyler bulmalıyım. Aynen. Benim Baba. zincirim var. Direksiyonum daha havalı olacak. Çünkü o demirden olacak. Yumuşak değil. Tutkalın kurulmasını beklemek kaldı. Mükemmel. Biraz tutkal kaldı. O zaman bir şey daha ekleyelim. Kafatası havalı ve tehlikeli görünecek. Ee, oh. size söylemiştim. Ne büyük kafatası da şuraya. <laughs> Orada başka ne var? Anahtarlık mı? Ben harikayım. Oh. Ve son bir detay. Şimdi direksiyonum harika görünüyor. Arabam en iyisi. Zorlanmadım bile. Bakalım bir tane yapacak. Yeah. ne kadar güzel. <laughs> ne? Alex yine fikirlerimi kopyalıyor. Arabayı kafatasıyla mı süsledi? <laughs> Kıskanıyor musun? Ne ya? Arabamda herkes yetecek kadar yer var. Sevgili köpeğime bile. Seni tatlı şey. uslu dur. Arabamın nasıl olduğuna bak. Sen burada uyuyacaksın. Korkunç. Bibi sert bir yerde uyuyamaz. Ona yumuşak bir beşik sipariş edeceğim. Vay be çok hızlı. Teşekkürler bana çok yardımcı oldunuz. Şimdi her şeyi yapacağım. Tatağın en rahatı olacak. İşte böyle. Bak ne kadar güzel. Nasıl peki hoşta de gitti mi? Gitti gitti. Dinlen sen. Ne kadar da harika bir araban var. Havalı bir arabada havalı selfie zamanı. Ee, ne kadar yakışlıyım. Bu ne güvenlik ama açık koymuş. <laughs> Bu ne bak? Küçücük. Acele et. Mesela orada ne var? Para mı? Aa, hayır o köpek. Korkunç köpek. Hadi koş acele et. Ses <laughs> de ne? Ne oldu? Umarım kötü bir şey olmamış. <laughs> hayır. Çantam. Bu ne korumayı? Çanta mı? iyi çocuk. Rita bu senin galiba. Çok tam evet teşekkürler. Rica ederim. Ah oh sen eşyalarımı iyi koru. Umarım hırsızlar gelmezler. Harika bir oyun ama. Durması imkansız. Hayır şarjı bitti. Şimdi ne yapacağım? Tabii ya. Telefondaki oyunlardan daha iyisi sadece konsoldaki oyun olabilir. Bunun için uygun bir yerim bile var. Televizyon etmeye kaldı. Evet mükemmel görünüyor. Ve konsol burada dursun. Rahat bir eğlence için yumuşak sandalyede şuraya. Ve oynayabiliriz. Hadi bakalım. Bu, canına, bu ne bu hey. ne? Merhaba kardeşim. <laughs> Merhaba. Güzel katıl. Vay canına ne kadar eğlenceli hoşuma gitti. Ne kadar güzelim ya ben. Orada neler oluyor? Konsol mü oynuyorlar? Bensiz mi? Tamam size nasıl eğleneceğimizi göstereceğim. Kutuyu buraya koyacağım. Bagajı açacağım parti için eşyalar mükemmel. Hoparlör. Bir de burada. Süpürge. Ve disko topu tabii ki. Ne kadar çok ışık olursa o kadar iyi olur. Bu yüzden her yere ışık asacağım. Çok az şey kaldı ve parti hazır. mükemmel ve müzik. <laughs> Bakın ne kadar eğleniyorum. Bana katılın. Bu ne? Vay be çok havalı. Hadi gidelim. Aynen. Peki ya ben? <laughs> Arkadaşların geldi. Hep birlikte eğlenelim. <laughs> Alex neden bizimle eğlenmiyor? Yalnız oynuyor. Bu benim hatam. Güzelken gerekiyor. Alex hadi birlikte eğlenelim. <laughs> ne kadar tatlısın ama. Ama başka bir teklifim var. Benimle oynar mısın? Tabii. <laughs> Dikkatli ol. Ben asla kaybetmem. Sonun nasıl oynayacağını göstereceğim. Vay be eğlenceliymiş. Teklif <laughs> ettiğin için teşekkürler. Rica ederim. Vay canına. Enid kendine yeni bir araba almış. Havalı görünüyor. İşte Wednesday de geldi yeni arabasıyla. Hey onun arabası benimkisi gibi. Hangi? <laughs> Seninki benimkisi gibi. Güzel hmm. kavga etmeyelim. Arabalarınız süper görünüyor. Hmm. Neden kim birinci aldığını düşünüyorsunuz? Hmm. Görünüşe göre challenge başlıyor. Gökkuşağı kutum geldi. Hmm. Bu ne planlıyor? Aa, bu <laughs> ne? Süsler mi araba için? Aynen öyle. Gökkuşağı renkli tek <laughs> boynuzlu atım olacak. Bunun için sadece yumuşacık kuşağı havasını asmamız gerekiyor. Tüm arabayı onunla kaplayacağım. Böyle Wednesday'in arabasından daha havalı arabam olacak. Tekerleklerde gök kuşağı olacak. Vay canına Enet araba muhteşem görünüyor. Wednesday'i nasıl buldun? <laughs> Ben mi? Yok <laughs> şu artılgınlığına yorum yapmayacağım. Ama benim bir fikrim var. Ben de arabamı kendi tarzıma süsleyeceğim. Sadece ihtiyacınız olan her şey sipariş etmeye <laughs> kaldı. Ve kurye gelmiş. kesinlikle iyi mi? Biraz solgun görünüyor. Evet. Neyse Dracula gibi çalışıyor. Teşekkürler. Bakalım siyah harika arabamı çabucak boyayabilirim. Bu beyaz galiba görünüyor. Şimdi tamamen bir farklı hey. konu. Ve tabii ki süsler gerekiyor. Böyle vampir arabası istiyorum. Ve tabii ki en önemli şeyi unutmayalım. Dişler. Harika. Bu hmm. kadar korkutucu görünüyor ki tam <laughs> gereken. Hey. Aa, bu ne böyle? Aa, çok <laughs> klopunç. Benziyen arabası yeni tarzda mı? Kızlar barışmıyor. Evet yine araba için bir şey mi sipariş ettin? Evet burada küçük ufak var. Arabanın iç kısmı için. Aksi halde biraz sıkıcı oluyor. Böyle rengarenk şeyleri koltuklara koyacağım. <laughs> Anneciğim çok parlak ve çok yumuşak. Bir sürü arkadaşlarım girip burada oturabilir. Ben de sevecekler. Direksiyonu böyle kılıflı unutmayalım kaplamak. Böyle yumuşacık ve rengarenk bir süre ekleyelim. Canım sevgili Hagi bakayım burada oturacak. Ve tamamen her şey hazır. Canım oyuncaklarım. Harika biraz kaldı ve araba müthiş olacak. Vay canına Enet arabanın içi harika görünüyor. Bunu böyle bırakmayacak. <laughs> ben de iç mekanını güzel yapacağım. Ama daha havalı. Tam da koltuklarım için siyah halılarım var. İşte bunu anlıyorum. Tam yerken bir sürü simsiyah siyah. Yastıklar ve hagi bagi. Tamam her şey hazır. <laughs> Yollardan nasıl gideceğimi şimdiden hayal ediyorum. Ve şuraya böyle yarısalara asacağım. Harika. Arkadaşım da burada sallanacak. Bu arada ismeyecek. Ne çok komik tamamdır. Buraya da bunu koyacağım. Kafatası tam gereken daha yeni olabilir ki. Wednesday korkuyorum. Ama çok havalı görünüyor. Bu da senin arkadaşın mı? <laughs> evet bu bu. <laughs> bu ne? Cadılar bayramı mı? Arkadaşın sen merhaba söylüyor. <laughs> Aman tanrım. Sen delirdin mi? Wednesday orada ne yapıyorsun? Şey... Anahtarı bana ver. Hadi... Biraz çabuk olabilir misin? Teşekkürler. Wednesday ne yapıyorsun? Bize de anlat. Aa, evet merhaba nasılsın? Burada Wednesday bir şeyler yapıyor. Ama hiçbir şey anlamıyoruz. Evet biraz sabırlı olun. Her şeyi anlatacağım şey anahtar. Hey eşya nerede? Şey seni bulacağım tembel çocuk. Çalışmamak için her şeyi yapacaktır. Neredesin? Kavga bile etmeyeceğim seninle bir söz veriyorum. Sadece biraz kızgınım. Çık dışarı söylüyorum. Ya cehenneme mi düştü? Ya bulamıyorum. Şey seni bulacağım ve ebeveynlere götüreceğim. Ah bu ne böyle? Bu sırada ne? Hmm, garip. Neden duruyorlar? Evet burada ne oluyor? Ay, merhaba Wednesday. Ben de eşya böyle güzellik yapıyoruz. Nasıl bulmuşsun? Ne yaptınız? Şey seni hatırlıyorum. Tamam. Uzun zamandır böyle güllerimi bagajda kesmemiştim. Sanırım boş zamanım varken bunu yapabilirim. Güllerim çok güzel kokuyor. Ah, müthiş. Ve şimdi ise sanırım tam sinema okşayabilirim. Aa, ha, Wednesday korkuttun beni. Baksana ne kadar tatlı bir tavşan. Tatlı mı? beyaz. Hmm, istemiyorum. Okay. Hadi gidelim bakalım bende ne var. Sene sene oley. Bakalım Wednesday'de ne var? Bir parti mi? Dur bakalım gözlerini kapa önce. Tamam son değil. Böyle rengarenk şeyler kaplayabilirim. <laughs> Harika sürprizlere bayılırım. Eniz, uh, sen böyle bir sürprizden hoşlanmayacaksın. Her şey çok korkutucu ve iğrenç görünüyor. Uh, ama unutmuşum burası Wednesday'in bagajı. O yüzden şaşıracak bir şey yok. Eniz dayan korkutucu olacak. Umarım yılan değilse farelerden kesinlikle hoşlanırsın. Aa, burada ne var? Çok tatlı ve yumuşak bir şey. Bu evde sürprizleri çok ama çok severim. O yüzden söyleme. Aa, bu ne böyle? Bu yılana benziyor. Ama tabii ki arabada yılan olamaz değil mi? Hayır Wednesday bu yılan. Sen ne yaptın? Bir sürü ama tanrım. <laughs> evet Wednesday bu çok fazlaydı. Oley Bakalım Wednesday şimdi ne yapacak? Aa, tamam dinlemek isteriz. Bu ne ses böyle kulağıma geliyor. Tamam kapatın onu aman tanrım. Bu ne böyle? Bagajımda yeni hapörler aldığım için çok şanslıyım. Bob hadi gerçek müziğin ne olduğunu gösterelim. Vadi, müzik savaşımız mı var? Ne kadar havalı, elif mi cevap verecek? Ne? Bu ne pencerenin altındaki kediler bağırıyor sanıyordum. Bu da Wednesday'miş. Görürsün sen arkadaşım. Bu da ne böyle şey? O müziği sen mi üretiyorsun? Sana daha sakin ve klasik bir senet oynayı öğretmiştim. Bence harika. Aferin şey. Hadi Wednesday. Tamam enet pekala İsraf etmeliyim ki bu şarkı evet. biraz güzel dans edebiliriz. Kızlar bu harika orada bir şeyden hoşlanıyorsunuz. Müzik herkesi bir araya getirdik. Şey sen dahisin. Biz biz buraya nasıl geldik? Buracının aşına bak. Umarım orada lezzetli bir şeyler var. Evet bu bir bomba. Yere yat şimdi patlayacak. Karanmış gibi görünüyor. Yanlış şey var anladım. Bu da atlı bomba. Vay canına çok lezzetli. Gerçekten farklı lezzetli bir tat. Durmak imkansız. Daha fazlasını istiyorum. Keşke ben de deneyebilseydim. Hayır hepsi benim. Vay canına her şey çabuk yedim ki. Son parça kaldı. Yeah. İlk defa kronometreyi yiyorum. Ve çok lezzetli. Herkese denememizi tavsiye ederim. Dur bu ses de ne? Buradan geliyor. Ne bu? bu gerçek bir bomba değil mi? Gerçekten gerçek. Aa, yardım edin. Neler oluyor? Bu acınasına bak. Herkese merhaba. Birine yardım istediğini duyduğum endişelen miyim? Sizi kurtaracağım. Özel bir kurdelen var. İşte böyle artık güvendesiniz. Bu ne peki? Acaba ne zaman patlayacak? Belli değil ama acele etmemiz gerekiyor. Hadi. Vay be. Büyümeleri nasıl kullanacağını biliyor musunuz? sanırım her şeyi mahvettim. Buradaki işim bitti. Güle güle. Python'da çok yüksekti. Mary bombayla ne yapacağız? <laughs> Panik yapma bir planım var. Tam gereken. Mary bu işe yaramayacak. <laughs> tamam. Peki ya bu tavuk? Şaka mı yapıyorsun? Sen de her şeyi reddediyorsun. Peki ya bu ne Hayır hemen kaldır onu. Seninle çok sıkıldım. Aa, buldum bu kesinlikle tam gereken. Yeah. Onlara kabloyu keseceğim. Bu harika bir fikir. Okay. Vadim çok fazla kablo var. Hangisini kesmem gerekiyor? Sanırım mavi. Ben lütfen domine et. Hazır. Ne kurtulduk mu? Hayır. Zaman daha da hızlı gitmeye başladı. Hayır. Hayır. Ay. Her tarafım çikolatalı. Harika. Aynen. Hangi daha çok çikolata yiyecek? Ben kazanacağım. Bir ve bir, bir tane daha. Hayır ben seni kaldıracağım. Harikaydı. Açıyoruz. Vay canına çok mutluyum. Bu bir yeni iPhone. Vay canına bende de en iyi hediye. İki tane aynı iPhone'umuz mu var? Bilmiyorum zaman kontrol edeceğim. Fatih'in elinde çok rahat. Ayrıca burada birçok uygulamalar var. Fatih neden çalışmıyor? Bir şeyler yanlış. Fatih'in bu çikolata var son. Bunu daha önce hiç denemedim. Nefis. pis <laughs> canına eğer çikolata olsan neyse bende gerçek bir tane var. Süper. Birkaç yıl bir zamanı. Evet harika bir fikir. Gülümse. Git buradan. Anı mahvediyorsun. İşte böyle çok daha iyi. Beklesen intikam mı acımasız olacak? Ben çok tatlıyım. Aa, yardım edin. Hayır iPhone'um. Ha gittiğinde bu. Beni korkutan sensin. Ops. Çikolata iPhone'um nerede? Keşke olsaydı. Hayır. Yine telefonum. Neden? Artık harika selfie çekemeyeceğim. Bir fikrim var. Evet. ne istiyorsun? Hadi telefonlarımızı değiştirelim. Aa, tamam. Onu bana ver, sen de benimkini al. Hayır, onun nesi var? Kırılmış ama. Şansın beni kandırdın. Ne? Ayrıca çikolata alfonu da yiyor. Ver şunu bana. Ben böyle bir değiş tokuş istemedim. Geriye sadece küçücük bir parça kaldı. Bacına çikolatalı şarj mı? Bu şeyler candan şüpheliyim ama deneyebiliriz. Vay okay. canına artık bu iPhone'u sonsuz ekleyebilirim. Vay canına Mary çok şanslı. Sessizce kıskan. Nefis. Belki ben de iPhone'u tamir edebilirim. Denemeye değer. Evet yardım böyle. Bu kötü bir bir kere de. Sırtına baksana. Çok komiksin. Önce ben açıyorum. En sevdiğim kimler şöpiz Çok fazla. Harika bende de var. Tam altı tane. Ne? Sende de mi? Çikolatalı kimde? Kimde gerçek? Yaşasın şanslıyım gerçekmiş. Her şeyi çabucak açmak gerekiyor. Yoksa onları denemek için sabırsızlanıyorum. sızlanıyorum. Hmm, sütlü çikolata. Bayıldım. Vatina. içinde de M&M's şekerleri var. Böyle iki kat daha lezzetli. Vatina da ben de öyle istiyorum. Tabii benim de kendi kinderim var. Ne kadar tatlı kokuyor. Ee, gerçek yumurtaymış. Ne ilginç bir şey. <laughs> Hak ettiğinde bu. Bu hiç adil değil. Umarım bu sonraki yumurta böyle olmaz. Denemesi ne kadar korkutucu. Hayır. Burada da yumurta sırası var. Nefret ediyorum. Yerinç görünüyor. Bu en kötü tur. Ama ben beğendim. Sonuçta Kinder Sürpriz'in dünyanın en iyi tatlısı. Bu tatlı çikolata ve içinde her zaman bir sürpriz olacak. Vay çikolata topları. Bayıldım. Ama ben de en az bir gerçek kimde sürpriz yemek istiyorum. Chelsea izin ver birini dinleyeyim. Hayır. Kim der birine nasıl verebilirim? O sadece benim. Chelsea sen çok aç gözlüsün. Ne yapacağım? Buldum. Chelsea'yi kandıracağım. Belki o zaman arkadaşlarıyla paylaşma gerektiğini, olduğunu anlayacak son sonraki hangisi olsun? Yes. İşte bu. Tam gereken. Dur! Bu ne iğrenç bir şey. Beni beğenmedin. <laughs> Bunu sen ayarladın. <laughs> eh, bekle o zaman. <laughs> ah, hayır gözüm. Ne oldu? Senin şakan pek iyi değildi. <laughs> <laughs> i̇ğrenç kim Kinder sürprizlerini yemelisin. <laughs> <Ne> yapma ya. <laughs> of, lazım demek. Gerçi daha iyi bir fikrim var. Yemek şovu yapsak mı? <laughs> ne yapmaya çalışıyorsun? Bir <laughs> <Ve> yumurta alıyoruz. <laughs> Oops, yumurtayı alıp tavaya kırıyoruz. Ve böylece tüm yumurtaları yaparız. Ve efsane omlet varız. <laughs> Lezzetli görünüyor. Meli deneyebilir miyim? Hayır bu sadece benim için. Olsun oh, tamam. Tehlikeli bir mutfak hilesi. Bu acına ne kadar yüksek bir fikrim var. Al bakalım. Hayır. Çok daha yakıştı sana. Bir motoru mahvoldu. Artık yemek pişirmeyeceğim. başlıyorum. Vajina McDonald's'tan bir set. Süper. Şimdi ben. Vajina ben de. Önce ben deneyeceğim. Kola susuzluğu gidermek için mükemmeldir. Ne? Nasıl oldu böyle? Anladım. Çikolatalı kolam var. Kesinlikle çikolata bayılırım. Vay canav, harika. Am, am, am yaptım. en bunlar M&M şekerleri. M&M çikolatalı kola mükemmel bir kombinasyon. Ben de öyle istiyorum ama. Yeah. Oh hayır yardım edin. Sırıl sıklama oldum. No. <laughs> kola dışına nasıl buldun? Burada komik bir şey yok. Ups. Ne yazık ki kolasız kaldın. Patates kızartması ile çikolatalı mı acaba? Evet tam bir Çikolatalı patates kızartması. Bunu başka kimse denemedi. Hepsinin bir kere de yemek istiyorum. Şahane. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Var canım yeniler bilir. Bir kutu da var. Şaka mı yapıyorsun? ben de deneyeyim. Oy, bana yalan söyledin. O yeniler bilir değil. Hem kokapis hem de kovasız kaldım. Üzülme al. Vay canan, çok teşekkürler. Gerçek arkadaşsın.